iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılı başladı. Kütahya'da doksan beş bin öğrenci ders başı yaptı. iki bin on bir iki bin on iki eğitim yılında Kütahya'da beş bin öğretmen de görev yapacak. iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılının başlaması nedeniyle Bahçelievler Kadir Adlım İlköğretim Okulu'nda tören düzenlendi. Törene Vali Kenan Çiftçi, Tugay Komutanı Sami Fındıkoğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Şahinkaya, İl Jandarma Alay Komutanı Bektaş Arslan, Daire Müdürleri, Eğitim Birsen Başkanı Kamil Uçan, okul müdürleri ve öğrenci velileri katıldı. Vali Kenan Çiftçi törende yaptığı konuşmada Somali'den örnekler verdi. Vali Çiftçi, Somali dünyanın en büyük iki nehrinin bulunduğu, balıkların eceliyle ölen tek ülke olduğu ama bunu değerlendiremediğini belirterek, bunun sebebi bu ülkenin eğitim seviyesinin düşük olduğundan kaynaklandığını belirterek eğitimin önemine değindi. Öğrencilerin bol bol kitap okumasını isteyen Vali Çiftçi, velilere de çağrıda bulundu. Çiftçi, öğrenci velilerinin ebeveynlerinin başarılı olabilmesini istiyorsanız okullarda irtibatı kesmeyiniz, çocuklarınızın okuduğu okulları sık sık ziyaret ediniz, öğretmenleriyle görüşünüz dedi.
Kaç kitap okudunuz? Biri on beşti, biri on yediydi zannediyorum. Artık öğrencilerimiz yaz tatilinde de ne yapmasını biliyorlar. Sadece şuna üzüldüm. E dedim ki Aquapark'a mı hemen koşa koşa gidersiniz, okulunuza mı? Herkes Aquapark dedi. Orada siz ne diyorsunuz? Okula mı Aquapark'a mı? Bir dakika. Aquapark mı? Şimdi biz okulumuzu öyle yapmalıyız ki, öyle cazip hale getirmeliyiz ki, sanki çocuklarımıza dediğimizde Aquapark'a gidiyoruz, ondan daha fazla heyecanlanıp okula koşmalılar. Ben velilerimizden bir sürü şey isteyeceğim. Ama hemen sırası gelmişken, mesela bu gelişiniz sadece okulun açılışıyla ilgili olmasın. Yani okul devam ederken de gelin, öğretmenlerle sohbet edin. Benim oğlum nasıl durumu, kızımın durumu nasıl, ne yapıyorsunuz, hangi projeleri uyguluyorsunuz, neler anlatıyorsunuz çocuklara, matematikteki durumu nedir, fende nedir, hayat bilgisinde nedir? Bunu istişare etseniz çok daha farklı bir alana gelirsiniz.
İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Şahinkaya da yaptığı konuşmada eğitimin önemine değindi.
Dünyamız sürekli bir değişim içerisindedir.
Artık ne orta çağdayız ne ilk çağdayız. İsmi asla değişmeyecek bir zaman ve çağa geldik. Yenilik ve değişim çağındayız. Bu çağa ve bu zamana dünyayı eğitimciler getirmiştir. Eğitimciler üzerine, üzerine aldıkları görevle beraber dünyamızı bugünkü seviyeye getirmiş ve yarını daha yükseklere çıkartmak için bütün enerjilerini sarf etmekteler. Zaman değişirken bu değişime biz de ayak uydurup kendimizi değiştirmek zorundayız. Değişim ben merkezli olmalıdır ki başkalarını da değiştirelim.
Törende geçen yıla eğitime başlayan Bahçeli Evler Kadir Atlım İlköğretim Okulu'nun resmi açılışı da yapıldı. Resmi açılıştan sonra Vali Çiftçi öğrencilere ders kitaplarını dağıttı. Öte yandan eğitim öğretim yılının başlaması nedeniyle Fuatpaşa İlköğretim Okulu'nda da tören düzenlendi. Törende Fuatpaşa İlköğretim Okulu Müdürü Davut Ezen yaptığı konuşmada bir yıl sonrasını düşünüyorsanız tohum ekiniz, on yıl sonrasını düşünüyorsanız ağaç dikiniz, yok eğer yüz yıl sonrasını düşünüyorsanız insan eğitiniz. Tohum ekerseniz bir kez ürün alırsınız. Eğer ağaç dikerseniz on kez ürün alırsınız. Yok eğer insanı eğitirseniz yüz kez ürün alırsınız dedi. Fuatpaşa İlköğretim Okulu Müdürü Davut Ezen, ilköğretim öğrencileri ilgi ve yetenekleri doğrultusunda hayata ve üst öğrenime hazırlayan altı on dört yaşları arasında zorunlu eğitim çağını kapsar. Bilindiği gibi bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ve iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'yla eğitim öğretimle ilgili görevler Milli Eğitim Bakanlığı'na verilmiştir dedi. Ezen, bakanlığımızın bütçe imkanları ölçüsünde eğitime ayırdığı pay yeterli olmamaktadır. Bu nedenle on bir Eylül iki bin üç tarihinde eğitime yüzde yüz destek kampanyası başlatılmıştır. Bu destek kampanyasına tüm sivil toplum kuruluşlarını, iş adamlarımızı, velilerimizi ve tüm halkımızı katılmaya davet ediyorum dedi.
Bakanlığımızın bütçeleri ölçüsünde, imkanları ölçüsünde eğitime ayırdığı pay yeterli olmamaktadır. Bu nedenle on bir Eylül iki bin üç tarihinde eğitime yüzde yüz destek kampanyası başlatılmıştır. Bu destek kampanyamıza tüm sivil toplum kuruluşlarını, iş adamlarımızı, velilerimizi ve halkımızı katılmaya davet ediyoruz.